Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta artık gördüğünüz gibi Magma Mandy'yi alacağız arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, ben video atamadım çünkü birazcık hastayım, boğazım ağrıyor. Bu sesim kötü geliyorsa çok özür dilerim. Neyse, şimdi Magma Mandy'yi alalım. Hemen. Tamam, aldım. Şimdi Magma Mandy'miz geldi arkadaşlar.
People get a move on.
Tamam, Brawl Pass kostümü. Arkadaşlar, bu arada kulübümüzün adı Krallar. İsteyen gelebilir. Sadece 3 kişi kaldı arkadaşlar. İsteyen kişi gelse bunun için 21 kupa olması lazım. ID'si de aşağıda yazıyor arkadaşlar. İsteyen kulübe gelebilir. Tamam, neyse. Şimdi bakalım. Mandy. Tamam. Nerede? Tamam, burada.
Candy. Is all it takes.
Tamam, şunu da yükselteceğim. Tamam, kostümünü alalım. Magma Mandy. Bakalım, deneyelim nasıl bir şey. Arkadaşlar, burası size Undertale bir tane videosu atacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir tane Aspor'la savaşımı atacağım arkadaşlar. Undertale videosunda. Ondan sonra şey yapacağım. Ay, ne söyleyemedim. Ondan sonra gideceğim ve şu an söyledim demek size. Ay, kafam iyice karıştı benim. Sonra arkadaşlar isterseniz de Undertale'in videosunu açacağım arkadaşlar. İyi son kötü son ikisini atacağım arkadaşlar. Ama bayağı bir uzun bir seri olacak diye düşünüyorum. Ben yine ne kadar oynamıyordum ben. Tamam. Artık aksesuarın ne işe yaradığını sorarsınız. Duvarların içinden geçiyor. Duvarların içinden geçince rakiplerini daha kolay vurabiliyorum. Şimdi benim bu Albay Ruffs'ı, bu tatlı köpeciği acaba nasıl öldüreceğim? Kaçıyor çünkü.
No special candy for you.
Şöyle. Ya. Tamam, şimdi. Hayır hayır hayır, bekledim. Neyse. Kadının animasyonu bu şekilde zaten normal uçuyor. Yani bildiğin uçuyor, düz uçuyor.
Mandy is my name.
Tamam, şimdi kaybetmesine bakacağım.
Ya gerçekten kaybetmesi merak ediyorum. Nasıl bir şey acaba?
One taste is all it takes.
Tamam. Abi bekle, öldür beni. Tamam bakalım. Kaybet. Neden?
Come on, people, get a move on.
Az önce kaybetmesine bakıyorum ve yanlışlıkla çıktım. Bir daha eksi yiyeceğim demek oluyor bu. Tamam. Spike var neyse ki. Spike'le çok kolayca ölebilirim. İyi vuruyor. Vur. Tamam korkma vur. Ha bak sana vurdum. Bana da vur. Bir tane daha vursam öleceksin zaten. Tamam. Yerdeki magmaya yapışıyor. Kendi kazdığı kuyuyu kendisi düşüyor ve yanıyor. Aslında düşmek değil bu, yanmak. Yanıyor. Neyse ben birazcık oynayayım bundan. Bir birinci oldum. Arkadaşlar bu arada sizin nasıl bir video atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yani aynı zamanda video bulamıyorum. Nasıl bir video çeksem diye bulamıyorum arkadaşlar. Yani siz nasıl bir video istiyorsunuz benden, ona göre yapacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi tamam. Kendisini beğendim. Magma fırlatıyor. Ama keşke kırmızı olsaydı. Tamam, menzil uzadı. Tamam öyle.
Down in Candy Town.
Tamam, şunu da alalım. İki tane buna vurdum ve alırım. Üç taneymiş. Tamam, şimdi iki tane oldu. Daha güçlü vurmaya başlıyorum her güç kupa aldığımda. Zaten bunu herkes biliyor. Tamam, üç kişi, iki kişi kaldı. Tamam, onlar zaten savaşıyor. Ben yardım edeyim şöyle. El uzatayım size. Tamam. Ya koruma ya, alt tarafa birazcık vuracağım. Tamam. Ultisi bayağı bir uzuyormuş yalnız.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Tamam. Bir yere daha atalım.
Tamam, başladı.
Is my name. Sweetness ain't my game.
Öyle. Kendime not, Bibi'ye o kadar fazla yaklaşma. Yoksa ölürsün. Neyse, başlayalım. Tamam.
Try my special candy.
Şimdi birazcık kısacağım. Tamam. Şimdi ateş. Hayır. Tamam, menzil yükseldi. Ama yerime durunca da vurma ihtimalim artıyor ve ölme ihtimalim artıyor. Neden kötü oynadım ya? Bu sefer birinci oldum. Şuraya yazıyorum. Birinci olacağım. Şuraya. Tamam. Şimdi. Tamam. Duvarların içinden geçiyor işte. Bir de Mandy'nin tacı onun için çok önemli. Yani sadece bir taç. Parlayan. Yani o kadar da önemsenecek bir şey değil. Bence taç. Tamam, kaldı 3 kişi, 2 kişi ve ben bu durumdayım. Kesin öleceğim. Neyse. Şimdi bu güç küplerini topladıktan sonra abi ben bir şey yapmadım. Abi bana bulaşma. Abi sana vurma abi abi. İkisi de bana saldırınca sıkıştırdı arada. Ama ben birinci olacağım dedim mi? Dedim. Birinci olacağım. Gerekirse bir sürü video çekmem gereksin olayım. Ben birinci olacağım. Hayır, ben bunu ölemem şimdi. Tamam canım az. Birazcık doldurayım.
Arkadaşlar bu arada soru cevap videosu için daha fazla soru atmanızı istiyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar soru yazın arkadaşlar. Yani hepsini cevaplayacağım. Yani istediğiniz kadar soru yazın, yapın. Hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Bir de doğruları söyleyeceğim. Yani ben yalancı biri değilim. Ya. Of of of. Ben birinci olacağım. Bekle. Rosa'ya da o kadar da bulaşmamak lazım. Uzaktan. Aynı zamanda çok fazla sıkmayayım yoksa canım gidiyor. Canım iyileşmiyorum. Tamam. Şuradakilerini aldıktan sonra. Ha, arkadaş mı olmak istiyorsun? Kesinlikle onunla arkadaş olmayacağım. Bam. Bam. Bitti. Tamam. Tamam, uzaklaş buradan. Uzaklaş. Hayır, ultisi dolacak, ultisi dolacak. Doldu. Hayır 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 hayır. Üçüncü oldum. Arkadaşlar bu arada artık bir kişi daha gelebilir çünkü atılmış birisi. Güç kulüp ligi kasmıyor diye atılıyor arkadaşlar. Yani kulüp ligi kasmanız lazım. Onu söyleyeyim. Eğer kulübe gelirseniz kulüp ligi kasacaksınız arkadaşlar. Tamam. Pro'yu devreye sokalım. Allah'ım yarabbim ya.
Lollipop Frog. Where's Chester when I need him? Sugar Flash!
Neyse. Arkadaşlar, üçüncü oldum bu sefer de. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.